Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligimizin on dokuzuncu haftasının ilk maçını yapıyoruz. Yanımda tabii ki de Emre var. Yani namı değer Yunem Spor var. Bugün onunla maçımızı da yapacağız arkadaşlar. Ee, bakalım bu maçımız nasıl geçecek. Ee, tabii ki de her zaman olduğu gibi e, ilk maçları Emre ile yapıyoruz. Sizlere direkt oyun planımızı göstereyim. Ee, sonra da e, maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyun planımız bu şekilde. Ee, yedeklerimizi de direkt sizlere şöyle göstereyim. Yedeklerimizi de e, görüyorsunuz arkadaşlar. Yedeklerimizi de bu şekilde. Rafael Leao'yu zaten e, biliyorsunuz iki gol attı, iki maça çıktı. Gerçekten güzel bir e, istatistik yaptı iki maçta. Rakip bilgisinde görüyorsunuz Emre'nin takımını. Emre'nin de takımı bu şekilde. E, direkt sizlere puan durumunu söyleyeyim. Ee, biz yüz kırk üç puanız, Emre yüz kırk puan ve Ayaz Spor'da on üç puan, yani Toygar on üç puan. Gol sıralamasını hemen söyleyeyim. Ee, Mbappe'miz yüz on yedi gol, Emre'nin Drogba'sı doksan altı gol, ee, Messi'miz kırk bir gol. Ee, bakayım. Evet, kırk bir gol, kırk bir gol arkadaşlar. Ee, Haaland'ımız otuz altı gol ve Emre'nin de Love'ı otuz bir gol arkadaşlar. Ee, evet Emre, sen ne demek istersin kanka?
Evet arkadaşlar, geçen maçlarda yani çok talihsizlik yaşadık. Yani talihsizlik dedim yani ee, işte ee, kötü bir yenilgi oldu bizim için. Liderliğimizi kaybettik. Talihsiz maçlar oldu. Ya çok intikam ateşi doğdu içimize, zaten geçen maç anlamışsınızdır. Ee, inşallah e, bu iki maçı yenip e, intikamımızı alacağız. Tabii ki rakibimiz çok zorlu. E, iki maçı yenmemiz çok zor olacak. Bakalım bugünkü maçlar nasıl olacak? İki takıma da başarılar diliyorum.
Evet kanka, ben de başarılar diliyorum. Ee, arkadaşlar bakalım bu maçımız nasıl geçecek. Ee, görmüş olduğunuz gibi Old Trafford'dayız, evimizdeyiz. Bakalım bugün evimizde maçımızı kazanabilecek miyiz? Kylian Mbappe'mizin vuruşuyla maçımız başladı. Bakalım maçımız nasıl gidecek. Ee, ben de iki takıma başarılar diliyorum.
Hadi bakalım. Çok güzel. Figo. Figo çok güzel geldi. Şurayı görür mü? Vur kafayı. Hadi be. Benim sesim geliyor değil mi şu an? Bir mikrofonla bir an bir şey oldu.
Geliyor geliyor. Bir orta vuramadık. Alırız.
Aman.
La eh. Evet, Salah verdi Figo'ya, indirdik.
Hadi be.
Şöyle bir pas, çok güzel pas. Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Aman.
Aldık. Bir pas. Bak bak şu paslara bak. Bak. Allah'ım ya. Yiyorlar, bitiriyorlar atağı ya.
Oha.
Avantaj verildi orada. Evet, geçmez o. Evet, Ter Stegen.
Avantaj mı?
Evet, avantajlı.
Ha, tamam, ben görmedim de avantaj falan verdim.
Evet, Mbappe güzel sıyrıldı. Da şu pasını bir versen. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ya yüz dörtlük koskoca Gerrard'ın attığı pasa bak ya.
Bak bak, Allah Allah ya. Şu De Bruyne'a sinir oldum cidden ya. Evet, güzel pas. Şuraya Mbappe'ye. Alırız geri.
Aman aman çok boş.
Bir orta Lionel Messi.
Oo Dida!
Lan eh.
Dida!
Ya tabii Messi'den bir kere benim kafa vurmasını beklemem hataydı. Yine iyi geldik.
Aman. Lan ne oldu? Lan ne yapıyorsunuz?
Aldık topu, Mbappe çok güzel.
Oh!
Aynen öyle.
Ya ne yapıyor bizimkiler orada ya?
Lan ne güzel bir atak bulduk.
Çıldırtacaklar adamı.
İkisinin de içine ettiler ya. Haaland malı nerede he? Ben Haaland yok dedim. Şurayı görür müsün? Haaland vurdu.
Oo.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar.
Şu anlık daha gol çıkmadı.
on sekizinci dakikadan güzel ataklar bulduk. Bakalım yani rakibimiz de iyi geliyor. Evet, Alexander Arnold.
Çok güzel gördü. Çok güzel. O ne ya? Kasım'dan dolayı yönlendirmeyi yapamadım be.
Evet arkadaşlar. yirminci dakikada
Ya çok da güzel pas atmıştık. Çok güzeldi ya.
yirminci dakikada Emre atağı buldu. Ee, atamadılar. Haaland indirdik. Ah be.
Ya Drogba var ya, belki de şu anda gol olacak. Pasın yüzünden yapamıyoruz bir şey ya. Oha hocam.
Ya toptan sonra öyle bir şey oldu.
Toptan nasıl öyle bir şey oldu?
Bir orta, aynen öyle benim malım. Çok güzel orta. İyi aldık. De Bruyne.
Ama Dida.
Lan oğlum geri niye vurdun orada?
Ha.
Orta açacağım diye iptal ettim. İkidir iptal etmiyor ya.
Güzel bir pas geldi.
Mala bak ya. Evet, iyi pas.
Aldık. Rüdiger de her yere yetişiyor yani.
İyi pas. Bir pas daha.
Yine Rüdiger.
Aynen geri zekalı seni.
Çok iyi paslaştık. Bir orta Lionel Messi. Bak yine benim üzerime oynuyorsunuz ya.
Ah!
Vallahi bıktım sizden ya. Bak şöyle gideceğiz işte ya.
Kontra oldu.
Tövbe tövbe. Bak bak adama bak ya. Gitti boş kaleye direkt attı anasını satayım. Ne mal bir gerizekalısın sen. yüz dört Messi'ye bak ya. Oğlum niye elini alıyorsun anasını satayım ya. Lan git. Aynen. Ne var anasını satayım. Oo evet.
Hayır, ayağa geçmiş. Geçmiş abi.
Top zaten gözükmüyor arkadaşlar.
Evet, ne alaka?
Çok alakalı. Ben daha topu oraya bile atmadım. Gitti offside yani. Bu arada bir pas.
Abi offside vardı yani, geçmişti. Şuraya Alexander Arnold. Hızlı bir hata bas başlasak.
Saçma saçma kararlar be.
Senin pasına var ya.
Aman. Şuraya güzel pas. Haaland indir onu.
Rüdiger zorladı yine. Ver şuraya.
Ya çok iyi geliyoruz da o geri zekalı Messi şu golü bir ataydı.
Vur!
Aman. Kapatın güzel.
O hocam ya! Allah Allah!
Bak top tam topu aga görmedim mi?
Nasıl tam topa ya? Adamın ayağı niye çalkanıyor o kadar o zaman?
Topa takıldı adam belki.
Topa mı takıldı?
Bir vuruş aynen öyle mal seni.
Hakemde de bugün ne varsa yani.
Harbi bir offside bir şey.
There will be one minute added time.
Aman. İyi indirdik. Çok iyi aldık. Aman şuralarda bir şey yapmayın işte ya. Allah Allah.
Hadi be.
Zehir edecekler bize illa şu oyunu. Evet arkadaşlar, ilk yarı sıfır sıfır bitti. Uzun süre sonra e, cidden garip bir beraberlik.
Attendees, this is a lost children announcement.
E, direkt oyuncu değişikliği yapalım.
With the father of a boy in a yellow t-shirt.
E, şöyle bir değişiklik yaptım.
Ben şu anlık bir değişiklik yapmayacağım.
Tamam kanka. Siz de arkadaşlar değişikliklerimizi gördünüz. Ha, ben de Saliba'yı falan, e, pardon Kimmich'i çıkardım.
Substitution on the field, number six, Joshua Kimmich.
Van Dijk'ı koydum. Evet arkadaşlar, ilk yarıya baş yani ikinci yarıya başladık.
Van Dijk.
Bir pas. Aynen öyle.
Ya bak pasına var ya senin.
Aman.
Oğlum ne yaşıyorsun la sen?
Kimden çıktı abi bu?
Eh nasıl bizden oğlum?
Abi bizden çıkamaz, adam zaten zıplayamıyor.
Aga bildiğin zıpladı. Yani. Evet.
Aman.
Haaland. Erling Haaland. ellinci dakikada bulduk golü. Erling Haaland.
Ya defans o boşluğu nedir ya?
Takımımızı öne geçiriyor.
Hayır bizim defansta kırmızı kart yok ki, anlamıyorum ki.
Ama kanka orada bir hata geldi ya. O yüzden o kadar boş kaldı bak.
Ha evet de işte.
Arkadaşlar iyi aldık. Çok güzel de pas gördük. Rüdiger de biraz bayağı önde kalmış. Ve bir sıfırda öne geçtik. Tabi daha hiçbir şey belli değil. Ee, Allah'ım bugün de bunların faul yapma günü mü anlamadım ben ya.
Aa, hocam ama artık yani. Oha!
Vallahi orada bir şey yok. O çarpışmaydı. Çok iyi pas. Mbappe. Bir orta lan. Haaland'ın orada ne işi var peki ya? Ulan bir ayrılmıyorsunuz oyuncuların başından. Lan. Evet, Rafael Leao indirebiliyor mu?
Rafael nasıl bu kadar kafaya çıkıyor?
Rafael Leao'nun boyu uzun arkadaşlar bayağı. Yani e, iyi bir şey var onun da. Aman dikkat. Şöyle Haaland'ı gördük. Messi verdi pasını. Messi verdik pası. Tekrardan bir pas. Çok güzel paslaştık. Bir orta. Ya, o orta mı?
Ah. <laughs>
Allah Allah ya. Bugün Messi'ye ne oluyor anlamadım he. Takımımızın en iyi oyuncusuna bak ya.
Takım en iyi oyuncusu mu?
Rating olarak aga.
Ha, rating olarak.
Ama ne aga bugün bir boş kaleye direkten kaçırmalar bir şeyler.
Hadi be!
Of çok iyi uzandı. Ter Stegen. Allah Allah ya. Bugün Messi'ye ne oluyorsa cidden. Evet arkadaşlar, altmışıncı dakikada kullandı şeyi ama
Hadi be!
sakın sakın güzel.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Ve De Bruyne bir kontra atak şansı.
Aman biraz boş kaldı.
Şuraya aynen öyle. Bugün ne pasım var, ne bir şutum var, ne bir şeyim var. Oha, oha hocam.
Ah, faul mi?
Ha bak bak çelme taktı.
Nasıl çelme tattı bakalım.
Tattı ne aga?
Tattı.
Aga yani resmen.
Ha. Ben kasma olayı göremedim ya. Ya bak burası çok tehlikeli. Ben burada değişiklik yapacağım. Ya oradan kesin gol yiyeceğiz ya.
Evet arkadaşlar, ben de şu anlık bir değişiklik yapmayacağım. Emre sen ne değişiklik yaptın aga, söylersin bize.
Hemen söyleyeceğim. Ee, Evet arkadaşlar, ben sola Neymar Junior koydum. Orta sahalara Wilshere'la Gullit, e, Rüdiger, bir de Rüdiger yerine Beckham var. Bu arada Neymar değil de Mbappe'yi koyacağım arkadaşlar sola. Benim de değişikliklerim bunlar.
Tamam kanka. Evet arkadaşlar.
Ya çok tehlikeli bir pozisyon ya.
Bu bir free kick pozisyonu. Lionel Messi'miz. Vuruş. Ya bak yine direkt.
Oh!
Abi bu adam bugün affedersinizce cenabet falan mı ya? Lan vursana.
Aman oğlum <laughs> ne yapıyor ya?
Allah Allah. Lan mala bak, vurmuyor iki saattir ya. Çok iyi pas. Aynen çok iyi pas. Aynen öyle. La oğlum bugün şu Messi'ye ne oluyor ben harbi anlamadım ha.
<laughs> Ben de... O hocam!
Çak sen, ta, tak sen çelmeyi.
Hocam!
Aynen öyle aynen.
Bugün de senin oyuncu herhalde bir şey yani. Ne, ne oluyor anlamadım.
Ya arkadaşlar cidden şu Messi'den Va-, vallahi böyle devam edeceksen Messi yani çıkaracağım oğlum seni. Ama çok falsolu gitti.
Hadi be. Aynen. Yaprak yapamadım ya.
altmış sekizinci dakikadayız arkadaşlar. Ya şu Messi birazcık kendini toparlasa belki iki sıfır öndeydik, şu direktli o golü kaçırmasaydı. İyi pas. Hı hı, aynen.
Kayb kaybettik ne ya? Şey, e, kapattık önünü. Ah.
Oğlum ne yaşıyorsunuz la siz? İndiririz. Güzel indirdik. Bir pas daha.
Ya bu dakikada da çok atak yedik ya.
Aynen Mbappe de vurur. Oha.
Kanka kafa yani kafaya çıktı ikisi de. Ha, orada faul var mesela.
Ama hoca yeter da. Evet arkadaşlar, bugün iki takım da birbirine güzel fauller yapıyor.
Ya biz o kadar yapmadık daha ama. Aman.
Ah. İndirir miyiz?
Ya bu saatten de hep top kaybettik bugün, bu ne?
Yok. Aman.
Senin pasına be.
Evet, kötü pas. Çok iyi pas. Bir pas daha, ah be. İndirir miyiz onu? Çok iyi indirdik. Aha, Messi orada kafa atılır. Güzel pas. Ama tabii Mbappe indirecek mi onu? Aha, aynen öyle. Ya baştan sağma vuruyorsunuz ya, anasını satayım.
Ya şu maçı bir sıfır ama
Bir de doksan beş şut gücüm var.
ben ya değişikliği yapacağım.
Evet arkadaşlar, ben de bir yavaştan değişiklik yapayım. Rafael Leao falan ölmüş. Ee, Messi'yi de çıkarayım arkadaşlar. Yerine Maradona'yı koydum. Gördünüz zaten.
Şöyle bir kaptan falan filan yapalım. Tavsiye edilen. Evet kanka, sen ne değişiklikler yaptın söyleyebilirsin.
Hemen söyleyeceğim. Şu an ee, dur bekleyin arkadaşlar. Ee, hemen bazıları yapayım. Şu an garip kafam karıştı bir değişikliklerde. Tamamdır. Arkadaşlar ben ee, Benzema'mı koydum ve Messi'mi koydum.
Evet arkadaşlar, Emre'nin de değişiklikleri duydunuz. Bakalım sekseninci dakikaya yaklaştık.
Substitution on the field. Number twenty,
E, maçın
Benzema'mız tehlikeli olabilir arkadaşlar.
number ten, Messi.
Aynen zaten son dakikaya doğru kasmalar girsin.
Coming on the field, number nine, Neymar. Number eight, Maradona. Substitution.
güzel bir pas. Ah be, geçseydi çok güzel atak bulabilirdik. Aman iyi aldık.
Geçen
Aman. Çok iyi aldı Van Dijk. Haaland. Aynen, adamı atla oğlum sen. Evet, güzel pas. Şöyle. Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
bak bak geçen şeyler. Ya anca biz zaten geride gelmiş şöyle son dakikada o kasma girsin. Bu ne ya? Allah Allah.
Şöyle pas. Evet.
Ne kafa pasına var ya.
Evet, Mbappe boş.
Offside yok mu?
Kylian Mbappe.
Ya offside yok mu hocam ya?
Kylian Mbappe.
Offside yok mu?
Attı golü.
Offside yok mu?
Hemen bakalım kanka.
Hakeme bak ya.
Hemen bakalım.
Bak bak.
Aga göremedim ki adam gibi.
Ya offside var ya.
Mateusz falan bozuyor orada arkadaşlar kesin.
Ya bozmuyor ya. Ya böyle hakeme de var ya.
Arkadaşlar güzel gol. Şu an tam göremedik. O pozisyona bakarız ama henüz tam göremedik arkadaşlar. iki sıfır öne geçtik.
Var ya hakem.
Çok güzel.
Bravo size.
Mbappe. Lan oğlum niye toptan geri çekiliyorsun ya?
Bak bak yaptığı şeye bak ya. Bak ya.
Evet, kötü bir pas.
Aynen.
Evet arkadaşlar, doksanıncı dakikaya geldik.
Lan var ya.
Artı dört dakika verildi. Aman güzel aldık.
Bak bak.
Mbappe'ye, Kylian Mbappe lan oğlum artık üstüne vurma şu topları be.
Çok güzel.
<laughs> Şansa bak ya.
Van Dijk harika bir şey. Ne şansı aga sen de yani.
Aga adama sekiyor yani.
Ne sekmez aga, çok güzel şey buldu, vurdu orada.
Adamın burada yaptığı bir şey yok. Adam ayak falan uzatmadı yani.
Ne oğlum, ayak kaldır diye bildiğin.
Nasıl ayak kaldırdı kanka ya?
Aga sen görmüyorsun herhalde, anlamadım. Evet arkadaşlar, iki sıfır maç bitti. Mbappe ve Haaland'ımızın golleriyle üç puanı aldık. Haaland'ımız da maçın adamı oldu. E, çok güzel maçtı. E, arkadaşlar bu maçın sonucunda e, biz yüz kırk altı puan, Emre yüz kırk puan, Ayazspor on üç puan. E, sonraki maç tabii ki de Emre'nin evinde olacak. E, orada da dikkatli olup üç puan almak istiyorum. Tabii ki de rakibimiz de bayağı iyi oynayacaktır. Bundan da hiç şüphem yok. E, Mbappe'miz yüz on sekiz, Haaland'ımız da otuz yedi gol oldu. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sizleri sevdiğimizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.